Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün mıknatısa duyarlı led yaptık. Mıknatısın kutbuna göre yanan ledler arkadaşlar bunlar. Şimdi enerji verelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öncelikle kırmızı ledimiz yanıyor. Şimdi arkadaşlar bu sensörü yaklaştırdığınızda mıknatısı, şurada iki adet küçük mıknatıs var. Mıknatısı yaklaştırdığınızda mavi yanıyor. Bir daha getirdiğinizde kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle N ve S kutuplu bir mıknatıs. Şu şekilde arkadaşlar. Açma kapama olarak kullanıyoruz arkadaşlar mıknatısı. Kırmızı olduğunda mavi ledimiz gördüğünüz gibi kapalı. Videom bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.